Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz Muğla Seydikemer arkadaşlar. Muğla Seydikemer Fethiye'den ayrılan, eskiden şirin bir kasabayken şimdi hızla gelişen bir ilçemiz arkadaşlar. Evet, hemen karşımızda sanki şehir hastanesi gibi görünen Seydikemer Devlet Hastanesi'ni görüyoruz arkadaşlar. Seydikemer Fethiye'den ayrıldıktan sonra e, altyapısıyla üst yapısıyla hızla gelişmekte olan Muğla'nın şirin ilçelerinden bir tanesi. Seydikemer'imizin özelliği hem hafiften yayla gibi hem de Saklıkent ile, Tulos Antik Kenti ile, Yaka Parkı ile, Letoon Antik Kenti ile, Kumlovası ile, Karaderesi ile, plajlarıyla harikulade, özellikle Saklıkent harikulade bir ilçemiz. Gördüğünüz gibi ilçe merkezde hızla boş alanlar yapılaşmakta ve büyümekte arkadaşlar planlı bir şekilde. Ortasından ise yayla yolu geçiyor arkadaşlar. Fethiye, Antalya ve Burdur tarafına giden yayla yolu geçiyor arkadaşlar. Evet, Seydikemer'imiz hemen altımızda hızla büyüyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Seydikemer ilçemiz e, hava tertemiz havası, yemyeşil doğası, düz bir alan, e, büyümeye son derece elverişli, yatırımcıların dikkatini çeken harikulade bir lokasyon arkadaşlar. E, Fethiye'ye on beş on altı kilometre uzaklıkta, Kaş'a altmış beş yetmiş kilometre uzaklıkta arkadaşlar. E, yukarıdaki yaylalara kısa mesafede ulaşabiliyoruz. Hem yayla turizmi hem deniz turizmi Seydikemer'imizin geleceğini parlak tutuyor arkadaşlar. Evet, Seydikemer şehir merkezini şöylece kısacası çektik. Şimdi havalandığımız noktaya doğru tekrardan dönüyoruz. Havada hafif bir rüzgar var. Drone'umuzun başına bir iş gelmeden karşıda karlı dağlar gördüğünüz gibi. Şimdi yavaşça inişe geçeceğiz arkadaşlar. Seydikemer'den selamlar, saygılar. Tüm sosyal medyada Teknisyenarif. E, videolarımızı beğenin, yorum yapın, paylaşın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Muğla Seydikemer'den. Evet.